Başınızı kaldırın ve gece gökyüzüne bakın. Sayısız yıldız, galaksi ve bilinmezlik. Her biri evrenin sonsuzluğundan birer ipucu. Dünyamız, koskoca Samanyolu galaksisinin içinde dönen küçük bir mavi nokta. Ama Samanyolu bile evrenin sonsuzluğunda bir damla sudan ibaret. Gözlemlenebilir evrende yaklaşık iki trilyon galaksi var ve her birinde milyarlarca yıldız. Peki ya onların ötesi? Orada ne olduğunu henüz kimse bilmiyor. Evrende ışığın bile milyarlarca yıl boyunca seyahat ettiği mesafeleri hayal edin. Her ışık geçmişin bir anısını taşıyor. Şimdi durun ve düşünün. Uzayın bu devasa boşluğunda her birimiz yıldızların tozundan doğmuş, sonsuzluğu anlamaya çalışan birer gezginiz. Bu sonsuzluğun içinde ne kadar küçük olsak da, içimizde evrenin sırlarını çözme arzusuyla yanıp tutuşan bir kıvılcım var. İşte bu kıvılcım bizi sıradan bir varlık olmaktan çıkarıp sonsuzluğun keşfine davet ediyor. Evren büyük ama hayallerimiz ondan bile büyük.